Arkadaşlar hoş geldiniz kanalıma. Merhabalar, nasılsınız? İyi misiniz? Ben de iyiyim, çok şükür, çok teşekkür ederim. Şimdi bugün sizinle konumuz yine de ciltten bahsedeceğiz. Cilt bakımı, kılcal damarlar, ciltteki olan incelmiş ciltteki gözüken kılcal damarların çözümünü bulduk ve onun için bir şahane maske tarifi vereceğim. Aynı zamanda da bu maske ne yapar? Aynı zamanda da yaşlılık önce önleyici maskedir. Kırışıklıkları düzeltir. Cildin hücrelerini dolgunlaştırır. Dolayısıyla epidermis dolgunlaşınca, hücre gereken vitaminleri ve nemi alınca kılcal damarlar da kapanmaya başlar. Aynı zamanda da kırışıklıklar gitmeye başlar. Evet, tarife geçiyoruz arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izleyiniz. Bütün bilgileri alt yazılarda yazacağım ve aynı şekilde de konuşarak anlatacağım. Şöyle bir muzu alıyorum arkadaşlar. Elimle içinden kabuğunu soymadan önce eziyorum. Şimdi muzu soyacağım. Ve püre haline getireceğiz. Şöyle koyayım. Şu baş tarafını da çıkartayım. Evet, bu şekilde ezip püre haline, yani çok çok ufak püre haline, krem haline gelmesi lazım. Blender'den de geçirip püre haline getirebiliriz. Bu şekilde de yapabiliriz. Şu şekilde bir muzdan bu kadar püre yaptım. Şimdi bir çay kaşığı ya da tatlı kaşığı bal ekliyorum. Doğal bal kullanalım her zaman arkadaşlar. Bal aldığımızda çok dikkatli bakalım ve doğal bal kullanmaya çalışalım. İyice karıştırıyorum ikisini. Bal komple eriyip gidene kadar karıştırıyorum. Şimdi buna bir tatlı kaşığı tatlı badem yağı ekliyorum.
Badem yağı o kadar faydalı ki arkadaşlar. Hem masaj yaparken bile yüzünüze badem yağı da kullanmaya çalışın. Her yerde bulunan bir maddedir. Badem yiyin her gün. Çok çok faydalı. Allah'ım yaratmış zaten bize bütün şifalı bitkileri. Bunlardan kullanalım. Kendimize çok iyi bakım yapalım. Ve tabii ki de sağlıkta huzurlu, mutlu ve güzel yaşayalım. Şimdi de maskenin içine yarım yemek kaşığı, hatta yarımdan biraz daha çok, şöyle yaygın bir yemek kaşığı mısır nişastası ekliyorum. Mısır unu da kullanabilirsiniz. Ben nişastayla yapıyorum bu maskeyi. İyice çırparak karıştıracağım. Bu maskeyle arkadaşlar gerçekten cildinizi, ellerinizdeki cildi o kadar gençleştirebilirsiniz ki inanılmaz bir şahane maskedir. Kırışıklıkları giderir, cildi dolgunlaştırır, ciltteki kırılan yerleri dolgunlaştırır. Aynı zamanda kılcal damarlı olan, kılcal damarlar gözüken cilde çok çok iyi gelir. Kılcal damarlar, zaten damarlar var cildimizde. Sadece cilt inceldiği için, epidermis inceldiği için damarlar dışarı çıkıp gözüküyor. Lütfen bu maskeyi yapınız. Sürekli olarak, düzenli olarak yapalım ama haftada iki kez. Bütün maskeler haftada iki kez. Sadece beyazlatıcı, derin temizleyici maskeleri üç kez yapabiliriz. Onlar biraz e, sert davranışlı olması lazım olduğu için cildimize, ama bu maskeleri haftada iki kez düzenli yaptığınız zaman harika bir sonuçlara ulaşırsınız arkadaşlar. Şimdi de bu karışıma ben bir yemek kaşığı süt ekliyorum. Bildiğimiz süt. Normal her gün marketten alıp kullandığımız süt ekliyorum. Süt tozu varsa süt tozu da ekleyebilirsiniz ama süt biliyorsunuz zaten cildi beyazlatır hem dolgunlaştırır. Bu karışım harika bir karışım oldu. Bomba oldu cilt için. Düşünsenize, muz, bal, Mısır nişastası, süt, badem yağı. Bir de şimdi bunu cildimize uyguladığımız zaman sonuçları, neticeyi siz görün. Gerçekten şaşırırsınız. Harika bir maskedir. Evet, maskemiz hazır. Şimdi de uygulamaya geçiyoruz. Şimdi de nasıl uygulayacağız? Hangi ciltler için hangi problemleri çözer? Bu maske cildimize ne şahaneleri, ne mucizeleri yaratır? Bunları anlatacağım.
Evet, maske tarifini gördünüz. Çok basit, çok kolay ama aynı zamanda da çok şahane, vitaminli, bomba gibi bir maskedir. Şimdi maskeyi e, uygulamadan önce cildimizi sadece suyla değil, cilt temizleyiciyle yıkayacağız, temizleyeceğiz. Cildimizi kurutacağız. Ondan sonra maskeyi uygulayacağız. Uyguladıktan sonra yirmi dakika uzanarak bekleyeceğiz. yirmi dakika geçtikten sonra cildimizi yıkayacağız bol suyla. Bol suyla yıkadıktan sonra arkasından cilt temizleyiciyle tekrar cildimizi yıkayacağız, yağlanma kalmaması için. Ondan sonra tonikle sileceğiz ve nemlendirici krem uygulayacağız. Göz kenarı için ayrı, cilt için nemlendirici krem ayrı. Akşamsa akşamki nemlendirici, sabah ise güneş koruyucu ve nemlendirici kremimizi uygulayacağız arkadaşlar. Böylece videomu bitiriyorum arkadaşlar. Huzurlu, mutlu, çok güzel olunuz. Kendinize iyi bakınız. Cilt bakımınızı ihmal etmeyiniz. Yeni videolarımda görüşmek üzere.